Merhaba arkadaşlar. iki Aralık Cumartesi iki bin yirmi üç. Herkese selam. Arkadaşlar videomuza başlamadan önce sayfamızı takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, destek olmayı unutmayın. Arkadaşlar nasılsınız, iyisiniz? Bir haftadır falan video çekemiyorduk, yetişemiyorduk çünkü sabah kalkıyoruz karanlık, akşam geliyoruz karanlık. Kuşlara yeni eşleşmeler yaptım. Bozkirli yavruya attık, teke uçuyor. Gök erkekte dumanlı dişimi vurdum. Beyaz ala eşti zaten biliyorsunuz. Arap erkeğimize kaplamalar prensesi vurduk. Perçemliği. Kaplama erkeğe kızıl dişiyi vurduk. Boz dumanlı takkalıya da gök kızılı eşleştirdik. Arap takkalıyla da kirli perçemli aynalı eşti biliyorsunuz. Öyle bir denemeler yaptık işte, bakalım ne yapacak. Dişim benim biliyorsunuz, şu yavruları tek başına büyüten en eski dişim bu benim. Bunu yavruluğunda uçurdum, çok güzel şeyler yaptım. Hareketler, oyun, moyun, metrajlı bir dişi bu. Kuşları bir haftadır dışarıya çıkartmıyordum kümesten. Sabah yemliyoruz, akşam geliyor yemliyoruz. Evet, bozkirli oynadı oraya. Bozkirli antrenman yapmadı. Antrenman vermemiz lazım ya. Kuş oynayacak, bir şeyler yapacak da işte vaktimiz olmadığı için bir şey yapamıyoruz maalesef. Nasıl olmuş sizce eşleşmeler? <clears throat> Gök erkek dumanlı dişi. Arap erkek takma. Arap erkek kaplama dişi kirli. Bozkirli geldi geldi. Beyaz ala eş biliyorsunuz. Aynalı da bayağı bir tüye girmiş. Kuyrukları hep atmış, bir tane kuyruk almış aynalı'nın. Arap takkalıyla eş. Şu prensesle de Arap erkeğe eşleştirdik. Biliyorsunuz kirli takkal, e, kirliler hep kirlilerin yavrusuydu. İlk defa başka bir dişi erkeğe vurduk dişiyi.
Uçan boz kirli de kirlinin torunu. Kaplama boz kirlinin dişi. Bir kardeş. Oo. Bu kızımıza antrenman vermemiz lazım. Kuş bir haftadır kümesten dışarıya çıkmıyor. Evet. Biraz yem atalım da. Kuşlar aç. Hafiften şöyle bir boz dumanlı yavru. Arap yavru. Arap'la gök dişi var benim bir tane, onun yavrusu. Komşudan aldığım dişi var dedim ya. Gerçi beyaz da kaldıracağım da bugün. Ne yapayım bakalım, beyaz ne yapacak? Onu da bir teke atalım. Sonra kirli perçem var yavru. Onu teke atacağız. Uçan boz kirlinin annesi var. Kaplama. Ona antrenman veriyorduk. İşte onun antrenman da yarıda kaldı. Bu erkek hiç uçmamış arkadaşlar. Hiç uçmadı bu erkek. Uçurduğum göklerin, kızılların babası bu. Günlük uçurmamız lazım bu kuşu ki üstüne koysun, değil mi?
Ne demiştik eşleşmelerden? Arap'la kirli perçemli prensesi vurduk. Gök erkeğe dumanlı dişimizi vurduk. Büyük dişimizi. Beyaz ala eş. Arap takkalıyla da perçemliği vurduk. Aynalıya. Boz dumanlı takkalı vardı. Ala olan erkek, büyük erkeğimiz. Onu komşudan aldığımız şu yavru Arap'la boz dumanın annesine vurduk. Kaplama kirli perçem erkeğe de gök kızıl dişiye vurduk işte. Uçan dişimiz yavru dişi. Onun annesi boşta kaplama. Bir de dumanlı dişim var benim. Takkalını, bu gök takkalıyla Arap takkalının annesi. Onlar şimdilik boşta. Bunları bir deneyelim bakalım. Ne yapacak? Görelim. Arkadaşlar videomu sonlandırıyorum. Sayfamı takip etmeyi, videoma yorum at, yorum yapmamı, yorum yapmanızı, konuşamadık. Videolarıma yorum yapmanızı, abone olmanızı, şu bir yüzü bulalım ya. yetmişlerde kaldık, yetmiş sekiz abonede arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.